Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Whack Your Terrorist oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar neden videoda yiyorum buna? Neyse. 9 tane bulmuşum. Video bitmiş. Şaşırdım. Evet arkadaşlar. Şundan başlıyorum. Ama her şeyi biliyorum şu anda. 9 tane biliyorum yani. <laughs> Başka bulmuyorum. Ha, başkalarını da üçünü daha biliyorum. Şu, şu, onlar da şu. Hepsini bulmuşum o zaman. Onlar da başka bir site açıyor. Hepsini bulmuşum ben abi. Ha, şu başka bir site açıyor. Ha, telefonla indirmek için. Bu da değişik bir site açıyor. Bu da işte nasıl yapıldığını gösteriyor. Türk. En baştan başladık sizin için. Mehmetlerim patladı. Çok güzel. Bunu denedik. Sıra sende. Hitler. Ben bunu izliyorum. Biliyorum. Hitler. Hop hop. Hazır mıyız beyler? Ben biliyordum böyle olacağını. Abi çok pis. Allah. Aa, nereye koyuyorsun? İttir lan. <laughs> İttir lan. İttir. Ah. Hı. O da patlasın senin kafana. Mal gibi orada bekliyor. Şuraya da beklesene. Sıra bende. İlk başta onu denemem gerekiyor. Çünkü ilk başta onu buldum ben. Arkadaşlar çok zor bulunan bir şey vardı. O kadar zor buldum. İleriye bakmadım hiç. O da onu göstereceğim. O da şurada. Siz göremiyorsunuz ki nereye işaret edeceğimi.
Neyse dur. Tam şu çekil ağzına edeyim ya. Topa benzer bir şey var yo. Hepsi 9 tane ediyor. Şunları saymayın. Şunu. Sonra unuttum diğerini. Şu vardı. Sonra şu var. Ha şu da. Tamam. Aa, da son turşu dedim. Hıyar çıktı. Bunu da açayım. Kedi. Kedili bir şey. Neden uzun sürüyor? Neden? <laughs> Ne biçim bir şey? Neden? Neden adamım? Evet arkadaşlar, dünyadaki tek turşu demir turşu. Isırıyorum, ısırıyorum, kırılmıyor. Isırıyorum, ısırmıyor, ısırıyorum, yamulmuyor. Tadı da çok ekşi, ekşi. Ha, son yerde buydu. Hıyarımızı yiyoruz. Hıyar diyorum ama turşu çıkıyor. Evet, kedi parçalıyor. Hı. Arkadaşlar webcam'ı yani benim görüntümü aşağıda sol altta yani sağ altta istiyorsanız yorumlara yazın. Sol altta istiyorsanız yorumlara yazın. Sağ üstte istiyorsanız yorumlara yazın ve sol üstte istiyorsanız yorumlara yazın orada. Toplam kaç tane kaldı? Hepsini yaptık arkadaşlar. Lar dedim yanlış. Yanlış. Bitmedi daha. Sandalye. Çünkü ben de eskiden kalmıştı. Hepsi. Yalnız bir iki tane kaldı. İki tane. İki tanecikten bir şey olmaz. Bu videoyu 5 dakikaya sığdırabilirim. Onu eski yani çekemediğim videomu 10 dakikaya bile sığdıramadım. Çünkü 10 dakika çekebiliyorum. 10 dakika oldu. Şimdilik 5 dakika. Evet. Arkadaşlar diğer videomda Süper kahramanlı patrona işkence çektirmeye yapacağız. Diğer videomda olacak çünkü 10 dakika video çekebildiğim için yapamıyorum. Abi bir iki tane, şu iki taneyi 4 dakikaya sığdırabilir miyim? 2 tane varmış. Geberdim ben. Pardon, 3 tane daha var. Hepsini 4 dakikaya sığdırabilirim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sırada telefon bu ve bunu yapamayacağım çünkü onlar başka bir şey. Gerçek olanları yapacağım. Şimdi şişe içiyoruz, içiyoruz, içiyoruz. Sonra adamın kafasını kırıyoruz bu ziyan olmasın diye. Turşum da son turşum, kutsal turşu. Bu. Bravo. Kutsal turşu. Herkes almalı. Demir turşu var, bir de kutsal turşu. Turşu almalı. Bıçak. Bıçak kutsal turşu. Demir gibi. Değil, yumuşak. Yumuşacık. Hemen videoyu durduracağım çünkü bitti zaten. Bitmedi. Bittiğinde durduracağım videoyu çünkü uzatmıyorum. Yani diğerine yapmadan önce zaman gidiyor. Veya sığdırırım ya. Aha, bu da sonuncu. Köpeğim gel. Köpeğim. Köpeğim lan gel. Aa, burada da turşu var. Aa. Oh oh ver. Da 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 da. Ver ver ver. Oh oh twerk twerk. Oh. Isırıyorum lan. Isır koçum. Bravo. 8 dakika. 8 dakikamız kaldı. Bu bitsin direkt kapatacağım. Ya kapatmayacağım ilk başta. Bay bay arkadaşlar diyeceğim. Bay bay. Aferin köpeğim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. En son en başta dediğim gibi yapmadan önce bunu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi hayatta başarılar diliyorum. Bay bay.